15 Temmuz Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Sabah saatlerinde ayın Boğa burcundaki seyrine devam eden enerjisiyle güne merhaba dedik. Gelin biraz hatırlayalım. Ay Boğa burcunda ne demekti? Nasıl enerjiler bizimle beraber olacaktı? Şimdi Boğa toprak grubu bir burç, sabit bir burç ve maddeye önem veren bir burç. Bu yüzden Ay Boğa burcunda zaten çok güzel çalışıyor ama bunun yanında biraz daha maddeye, konforumuza, yememize, içmemize önem verdiğimiz bir enerjide oluruz açıkçası. Bu konular biraz daha hayatımızın ön planında yer alır. Ay Boğa'dayken yemenize, içmenize dikkat edin. Kilo alma eğiliminde oluruz. Özellikle tatlıya olan düşkünlüğümüz oldukça arttığı bir süreçte oluruz ayın Boğa burcundaki seyriyle. Fakat bununla beraber güzellik teması, kendimizi güzelleştirmek, kendimizde bakım yapmak, kendimizi daha keyifli, yani dünyevilik anlamında kendimizi mutlu hissedebileceğimiz, bize keyif verecek olan aktiviteler içerisinde olmaktan da inanılmaz keyif aldığımızda bir enerji çalışır ayın Boğa burcundaki seyriyle beraber. Özellikle burada sevdiklerimizle güzel vakit geçirmek, onlara duygularımızı göstermek, ortaya koymak adına da çok güzel bir enerji çalışacak olduğu için ayın Boğa burcundaki seyrinde güven teması, maddi manevi anlamda güven teması da çok çok önemli olacaktır. Hatta Ay Boğa'dayken başladığınız iş, ilişki gibi durumlarda köklülük, ömürlülük durumu da söz konusu olabilecektir. Çünkü zaten Ay Boğa'da başlanan işte bir kere sabitlik vardır, tutarlılık vardır. Sağlam bir zemin olduğu için çok da rahat bir ilerleme, risk almak yoktur çünkü. Çok da rahat bir ilerleme içerisinde olabileceğimizi de gösteriyor açıkçası. Dünden gelen enerjiler var bugün. Özellikle hala Mars-Kiron kavuşumu devam ediyor. Gene sakarlıklara açık bir enerjideyiz. Kazalara, belalara dikkat, yaralanmalara dikkat. Özellikle trafikte olacak olanlarınız için lütfen agresif, fevri davranmaktan uzak durmaya özen gösterin. Kimseyle kapışmayın, tartışmayın. Biraz enerji gergin çünkü. Bu hafta gerçekten zorlu enerjiler bizimle beraber. Yani bu hafta biraz hani rahat nefes alabileceğimiz, oh diyebileceğimiz tarzda gün sayısı az. En azından bunu söyleyebilirim. O yüzden bugün bu hafta biraz daha manipüle olmaktan, manipüle etmekten uzak olmamız gerekiyor. Aceleci tavırlardan uzak olmamız gereken bir enerjideyiz bugün aynı zamanda. Daha evvel giriştiğimiz ama başarılı olamadığımız, devamını getiremediğimiz, yarım kalmış durumlar varsa bugün bunları tamamlamak adına ya da tekrardan gündeme almak adına ve bunlarla ilgili harekete geçmek adına uygun bir günde olduğumuzu söyleyebilirim.
Cesaret gerektiren konularda harekete geçebiliriz. Girişimci yanımızı ortaya koyabiliriz. Liderlik, önderlik etmemiz gereken durumlar varsa bunlarla ilgili becerimizi, cesaretimizi ortaya koyabildiğimiz bir enerji. Aynı zamanda bizim de başkalarını bu konularda cesaretlendirmemiz gerekiyorsa çok rahat onları cesaretlendirip harekete geçirebileceğimiz de bir enerji çalışıyor olacak. Gün genelinde güç çekişmelerine maruz kalabiliriz. Kimseyle iddialaşmayın. Hala dünden aslında etkisi altında olmuş olduğumuz Güneş Jüpiter açısı, olumsuz açısı bizimle beraber. Bir de üzerine Güneş'in Plüto ile yapacak olduğu da olumsuz açıda etkilenecek. Manipüle etmek, güç çekişmelerine girmek, ego savaşları içerisinde olmak gibi olumsuz enerjiler bizimle beraber olacaktır. Lütfen bu hafta hiçbir şeyi abartmayın. Hiç kimseyle güç çatışmasına, ego çatışmasına, meydan okumaya, gereksiz iddialaşmak, gereksiz güç gösterileri içerisinde olmak gibi durumlar içerisinde olmamaya özen gösterin lütfen. Özellikle Güneş'in Plüto ile yapacak olduğu olumsuz görünüm, acımasızlık ve hırs, tutku, ihtiras gibi duyguların çok fazla ön plana çıkmasına neden olacaktır. Özellikle bu hafta bazı tatsız durumlar duyabiliriz, okuyabiliriz, hoşumuza gitmeyecektir. Öfkenin neden olduğu tarzda bir şeyler yaşanması söz konusu olabilir. Burada sakin kalmak, anlayışlı olmak, öfkemizi kontrol etmek ve disiplinli bir ilerleme içerisinde olmak kesinlikle faydamıza olacaktır. Hiçbir şeyi abartmıyoruz zaten bu hafta. Plüto, Jüpiter ve Güneş arasındaki bu olumsuz görünüm duygularla egomuz arasında dengesizliğin yaşanmasına neden olacak zaten. Bununla beraber tabii ki hani iş içinde Plüto varsa biraz hani karizma ve etkileyicilik de var ama bunu olumlu yönde kullanırsak var. Maddi konularla ilgili dikkat, kayıplar verebiliriz. Yanlış yönlendirmelerden ya da yönlendirilmeden dolayı kayıplar verebileceğimize işaret ediyor. Koruyayım derken çok fazla sahip çıkmaktan dolayı çok fazla sıkabiliriz. Açıkçası. Yani severken öldürmeyelim. Buna işaret ediyor. Diktatörce davranışlar içerisinde olabiliriz. Baskıcı yanımız çok fazla olabilir. Kıskanç yanımız çok fazla olabilir. Cinsel temalı ilişkilere çekilebiliriz. Dikkatli olun ama bu ilişkilerden bazı hastalıklar kapma ya da bazı olumsuz durumlar yaşama da söz konusu olabilecek bir olumsuz enerjiyi çalıştırıyor olacak açıkçası.
Burada ne rahatlatacak biliyor musunuz bugünün enerjisini? Güneşin Jüpiter ve Plüto ile yapacak olduğu bu olumsuz açılara aydan gelecek olan olumlu destek. Biraz daha enerjiyi yumuşatıp en azından belki bir şeyleri fark etme, farklı bir enerjiyle yaklaşma, daha rahat algılama, farkındalık durumunu biraz daha ayaklarımızın daha tutarlı bir şekilde yere basması ve bir şeyleri fark ederek bir ilerleme içerisinde olma enerjisini güçlü bir şekilde çalıştıracaktır. Özellikle bugün gün içerisinde önemli pozisyondaki kişilerle yapacak olduğunuz görüşmeler, toplantılar varsa akşam saatlerine doğru ertelemenizi tavsiye edebilirim. Çünkü akşam saatlerinde ayın da olumlu destek vermesiyle beraber, yani enerjiyi yumuşatacak olmasıyla beraber diyeyim, daha doğru bir açıklama olur açıkçası. Birlikte yapılacak olan işlerde destekler bulabileceğinizi, daha rahat bir ilerleme içerisinde olabileceğinizi, en azından zeminin sarsılmaması adına enerjinin bizlerden yana olacağına işaret ediyor. Ama günün genelinde dikkatli olmamız gerekiyor. Agresyondan, çatışmadan, güç çekişmelerinden, egosal yaklaşımlardan, despot yaklaşımlardan, baskıcı tutumlardan, hırs, tutku, entrika, kıskançlık temalarından uzak durmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor gökyüzü bizler için. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bol bol meditasyon ve dua yapmaya özen gösterin. Enerjiyi biraz olsun rahatlatacaktır. En azından kendi içimizde bu şekilde bir dengeleme içerisinde olabiliriz. Faydası olacağını düşünüyorum açıkçası. Bu hafta biraz zorlu geçecek gibi görülüyor. Ama hepimiz adına olumlu yanından bizi desteklesin diyorum gökyüzü bizler için. Evet, sosyal mesafenizi de korumayı unutmayın lütfen. Benden şimdilik bu kadar. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.